Hepinize merhaba arkadaşlar, Asla Pes Etme kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ata. Bugün sizlerle birlikte yine GTA 5 Online 4. bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Baktım like'lara, çok istediniz, yorum yazmadınız ama en azından beğendiniz. Beğendiğiniz için de ben dedim ki hemen 4. bölümü çekeyim dedim arkadaşlar. Hemen 4. bölümü geldik, gördüğünüz gibi güzel bir arabamızı ilk önce alalım. Bu sefer bunu alalım. Bakalım renklere, mavi olsun. Bu sefer de siyah olsun üstümüz. Ve haydi bakalım biz hazırımızı çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle daha çok video istiyorsanız şuradan videoyu beğenmeyi ve tabii ki de böyle videoları kaçırmamak için de sağ tık butonundan kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar. GTA 5 online serimizin devamını istiyor musunuz? Onu burada sağdaki butondan, sağ üstteki butondan çıkacaktır arkadaşlar. Ankete katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve haydi bakalım arkadaşlar, yarış başlıyor. Sokaklar arasında çok well ride var mı bilmiyorum arkadaşlar ama eski yarışlarımı bilmiyorum. Açıkçası bunu ben seçmedim, direkt başladı, ben de hemen videoya girelim dedim. Ve haydi bakalım. Başlayalım. Başladık arkadaşlar. Saniye çıkmadı, neden bilmiyorum. Hemen şöyle aralardan, çok fena, çok bizi arada postaladılar yani. Ne yaptılar anlamadım. Şuraya bakar mısınız? Ama 13.yüz galiba, bu ilk videomuz gibi olmaz inşallah. İnşallah hak ettiğimiz yerlere yine geleceğiz. Bakalım. Haydi. Arabalara bak abi. Abi arabalara bak. 12.yiz. Haydi. Şunu da geçtik mi? Mükemmel. 3 kişi birden geçtik. Ve uçuyoruz. Haydi bakalım. Bunları da geçer miyiz bilmiyorum ama geçecek gibiyiz. Haydi bakalım ne oluyor. Şimdi büyük bir yarış oldu bu. Gerçekten şu ana kadar GTA 3 tane çekmiştik arkadaşlar online bölüm. Bu en heyecanlısı herhalde. Bakalım 8. olduk. Bakalım neler olacak ki arkadan da geliyorlar. Bakalım. Haydi abi. Abi bırakma abi. 7.yiz. Bunu da geçtik mi? Hayır. İşte bu. Çok iyi geçtik. 5.yiz. 5.yiz arkadaşlar arabamız. Ah be, yapma be. Abi yapma. En azından çarpsınlar. Ki biz de zaman kazanalım. Yine 9.luğa düştük. Bu değişik bir yarış arkadaşlar. Heyecanlı geçiyor açıkçası. Ben de bu zamana kadar en iyi GTA Online'daki heyecanlı yarışımı yapıyorum sizlerle birlikte. Çok iyi geç onu da. Evet, yine 8. Haydi önümüzde 3 kişi var. Eski sıralamamıza geçelim. Bakın arkadaşlar, çok da aramızda fark yok. İnşallah geçeceğiz. Haydi bakalım. Aman düşme. Mükemmel. Evet, sıyrıldık, geçtik. Haydi devam. Devam devam devam. Aramızdaki farkı açtık. 6.'yız şu anda. Önümüzde 3-4 tane araba var arkadaşlar. Onları da geçtik mi? Neredeyse ilk 2'ye oynayacağız. İlk 3'e oynayacağız. Bakalım.
İnşallah. Gördüğünüz gibi harita çok güzelmiş. Ben bu haritayı gerçekten beğendim. Videonun başında da dediğim gibi bu yeni haritalardan istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve görüşlerinizi de yazmayı unutmayın. Lütfen görüşleriniz bizim için çok önemli. Haydi bakalım, devam. 4. bölümü çekiyoruz. Gerçekten heyecanlı. Şurada bir hata yapmak istemiyorum. Haydi bakalım. Dön abi, dön abi, evet. Mükemmel gidiyoruz şu ana kadar ki o arabaların neredeyse hepsini artık yakalıyoruz. Az bir şey kaldı. Haydi, önümüzde kaç araba var birazdan göreceğiz. Bir araba şu anda gözüküyor. Gözümle görüyorum sadece bir arabayı. Bakalım neler olacak. Şu iç şeyi hiç sevmiyorum. Şu boru gibi olan. Gerçekten iç yani iğrenç bana göre. Abi resmen takılıyor. Gitmiyor araba. Bence şu wallride'lara, yeni wallride'lara eğlencesini bozuyor. Haydi bakalım, önümüzde iki araba var. İnşallah geçeriz diyordum ama çarptık. Aman durmak yok. Arkadan her an yetişebilirler. İlk 5'teyiz, en azından ilk 5'te bitirelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar ikinci tura girdik şu anda. Haydi bakalım. Dönme dönme dönme. Hemen hemen hemen. Hemen checkpoint almamız lazım. Haydi haydi, arkamızdan araba gelmeden abi. Abi aradaki fark açıldı. Haydi yürü. Yürü. Abi aradaki fark açılmasın. Haydi bakalım. Burada hatırlarsanız ilk turda o kadar kişi geçmiştik hatırlıyorsanız. Hayır hayır hayır. Hayır abi hayır. Arkamdan geliyorlar ya, geçtiler ya. Abi geliyorlar ya, geliyorlar ya. Bas abi, bas abi. Haydi geçebilirim. Haydi geçebilirim ben. Biz bu yarışta bence ilk üçü hak ettik. Ama tabii artık aramız açıldı. Hep kaza yaptığımızdan dolayı da. Ki artık Allah Allah Allah. Abi biz ne kadar şanssızız ya. Ya biz gerçekten şanssızız. İlk 4 bölüme dikkat ediyorum da hep böyle ikinci bölümde birinci olduk ama o geriye kalan 3 bölümde, ki bu da var tabii arasında. Yani bir şanssızlık var üstümüzde. Tam birinci olacağız, ilk 3'e gireceğiz. Bir çarpıyoruz, arabalar bize çarpıyor. Çok iyi çıkıyoruz. Çıkışta hemen arabalar çarpıyor. Ki dikkat ettim, arkamızdan araba geliyor. Hemen hiç konsantremizi bozmadan şurada biraz hız keserek şöyle evet devam edelim. Çok iyi dönüş yaptık. Dönüşü devam ettir. Evet. Bir dönüş daha. Araba nerelerden geliyor? Beşinciyiz şu anda. Çıktı raydan çünkü. Haydi abi. Haydi inşallah. İnşallah ilk 4'e gireriz. Bence giremeyeceğiz çünkü artık onlar bitirdi gibi düşünüyorum ben.
Haydi aynen mükemmel döndük. Aynen abi. Haydi abi. Allah'ım lütfen. Güzel bir oturuş olsun evet. Haydi. Aman dışarı çıkma, evet mükemmel. En azından bu iyi bir oturuş oldu. Haydi dönüyoruz. Abi buralar çok sıkıntılı. Buralar çok sıkıntılı, hemen dönüş var. Gördüğünüz gibi aman aman aman. Aman abi aman abi. Aman aman. Evet arkadaşlar şu anda ikincilik bitirdi. Finish yaptı ikinci. İnşallah biz de bir finish yapacağız. İlk 5'te. İnşallah. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Abi bas abi bas abi. Bas abi. İlk 5'teyiz şu anda bakıyorum. Acaba ilk 4 bitirdi mi? Göremedim, o yazıları da çok takip etmedim. Buradan hızlı bir şekilde geldik. Hızımızı kestik ve döndük. Çok iyi döndük ve yarışı 5. olarak bitiriyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar işte benim biraz eğlendim açıkçası bugün. Ben GTA 5 online videolarında çok da eğlenmiyordum ama az az eğleniyordum. Çok da eğlenmiyordum. Bu video gerçekten güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 11. daha. Biz 1. bölümümüzde 11. ve 12. oynamıştık. Evet arkadaşlar böyle GTA 5 online videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bunun gibi videoları kaçırmamak için sağ tık butonundan kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Öneri ve yorumlarınız için önerilerinizi, yorumlarınızı hepsini okuyacağız arkadaşlar. Aşağıdan yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Önerinizi çok istiyorum. Mesela müziğin sesini ne kadar az koyalım, ne kadar çok koyalım. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki GTA 5 online ya da başka bir videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.